Mino dönemi çok yakında. Birinci trailer Mino dönemi. Mino döneminin birinci trailerı bu. Bu ilk trailer. Ve şimdi daha fazla uzatmadan trailer'a başlayalım. Bu Mino dönemi. İşte bu Mino dönemi. İşte bu Mino dönemi. İşte bu. İşte bu Mino dönemi. İşte bu Mino dönemi. İşte bu yeni Mino dönemi. İşte bu Mino dönemi. İşte bu. İşte bu Mino dönemi. İşte bu. İşte bu Mino dönemi. İşte bu Mino dönemi. İşte bu Mino dönemi.